Günü tamamlamaya yaklaşıyoruz sevgili izleyiciler. Sıradaki yarışmacımız Sema. Hadi bakalım nereye gidiyorsun?
Bir deri fabrikasının çizimlerini yapıyorum. Yeni çizimler yapmışım. Ee, onların ofisine gidiyorum. Yeni çizimlerimi göstereceğim.
Deri fabrikasının çizimleri.
Şimdi eteğin eee, boyu bir tık daha mı uzun olsaydı ya hafif? Bilemedim. Eee, çizmenin tabanı kırmızı ya, o hoşuma bir gitmedi. Siyah olsaydı keşke. Onun harici güzel gözüküyorsun.
Ben leopara kırmızıyı çok yakıştırıyorum. Hele ki kırmızı rujla inanılmaz hoş oluyor.
Tam olarak Ayşegül'ün olayı.
Kırmızı rujun eksik. Bak kırmızı ruju da sürseydi.
Son Sibel, puanları verelim ve çevirelim hemen lütfen.
Genel görüntü olarak seni beğendim Sema ama böyle kusur bulmam gerekirse eteğini düz isterdim. Çünkü o düzenli bir deri. Bir de keşke çizmelerin uzun olsaydı. Uzun çizme giyseydin altına. Ama bunu yani yakından gördüğüm için söylüyorum. Şu açıdan gayet boyu yerinde.
Bu şey dört verenler neyden kırdı? Çok güzel olmuşsun deyip mesela bir puan ne, niye?
Ben sadece etek boyundan kı- kırdım.
Etek boyu ve şapka. Gerek yok bence şapkaya.
Şapkayı beğenmedim. dört nokta üç. Bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim.
Bugün farklı bir Sema görüyorum karşımda. Her zamankinden farklı bir Sema var.
Umarım olmuştur.
Evet. Böyle büyük blazer ceketler görmedik.
Yok.
Beğendim ben seni Sema. Çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Siz hep beğeniyorsunuz. Ben de sizi çok beğeniyorum.
Evet. Eteğini beğendim, çantanı, eldivenlerini, aksesuarını değil mi? Eldivenin kendisi değil o.
Evet.
Sen ekstra kemerinle.
Evet.
Bugün farklı bir Sema gördüğüm için de mutluyum. Ki dünkü şeyini de beğenmiştim bu arada.
Evet. Ben de sizin verdiğiniz puanlardan çok mutluyum.
Yani biliyorsun kombinini de beğenmiştim. Bence çok hoş olmuş.
Çok sağ olun.
Evet. Bu puanı vermek durumundayım. Beğendim çünkü.
Deriler çok seviyorum ama
Evet.
eee, o kadar zorladın ki o eldivenler, o eteğinin, eteğinin zaten senin boyunu kesti.
Ya.
Diz üstünde, diz pardon diz altında daracık bir etek, seni vücudun saran bir etek giyseydin, sonra o çizmeler içinde giyseydin, daha zarif dururdu. Ee, hem de o ceketin leopardo, bolero ceketin gibi e, tarzında tam kesik görünüyor her yerde. Eldivenle falan üst üstü, şapka, e, kalın kalın görünüyorsun. Yani çok zorlama, zarif görünmüyorsun. Leopar dezeni var, leopar dezeni var. Bu biraz e, sıradan leopar dezen diyebilirim. Stil sahipsin sen, kesinlikle. Ama bugün, evet.
Ya. <chuckles> Teşekkürler.
Ben beğendim seni.
Teşekkür ederim.
Ee, gerçekten çok aynı gördüğüm için sıkılmıştım ve ileriye de gitmiyordu. Bu yüzden e,
Hı hı.
Beğendim. Beğenmediklerimden şöyle bir yukarıdan başlayayım. Şimdi o e, kafandaki çok güzel bir Fransız kepi. Hatta ilk Fransız askerleri kullanmıştır. Sonra da moda dünyasında önemli bir yer edinmiştir. E, şapkanı çıkardığında kesinlikle bu ceketin ve bu kombinin kadını oldun. Burada tek değiştirmek istediğim şey iki tane hayvan deseni kullanmışsın. Yukarıda leopar, aşağıda kroko baskı bir e, deri görünümlü ya da deri eteğin var.
Evet.
Bunların ikisi de farklı hayvanlar, desenleri. Kendileri değil tabii ki. Bu çakışmayı çok sevmedim ama bu iddianı da bunun tasarımcısı olduğun ve hepsini birlikte giymek istediğine verebilirim. Beğendim. Yani aslında aynı Sema'nın biraz daha iddialı bir halini gördük. Bu yüzden ben gerçekten beğendim ama şapkanın yani bu kombinle hiç alakası yoktu. Çıkardığında bir dört oldu.
Teşekkür ederim, sağ olun.
on altı nokta üç günü tamamladığın puan.
Çok iyi, çok güzel.
Yerine alabiliriz seni.
Teşekkürler.
Güle güle Sema.